Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bu videoda PvP videosu çekeceğim yine. PvP'ye devam. Oha, bunlar team mi ya? Adam diamond kafalık attı. Bana niye atmıyorsunuz? Bana da atın abi. Biraz lag var. Yeni bir program indirdim. Programları sürekli indirip duruyorum, yeni programları. O yüzden tuşlarda lag olabiliyor. Video çekmeye çalışıyordum. Video çekmeye çalışırken tuşlar sapıttı. Video fail oldu. Burada lan vuramıyorum. Aha, öldü. Aha. At biraz daha. Aha, git git abi, abi git. Abi abi git abi. Abi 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 git abi. Oha, adam vuruyorum işlemiyor ya. Adam vuruyorum işlemiyor. Neyse. Lan. Lag var biraz serverda. Heh, geldi. Nereye gideyim? Buraya gideyim. Millet birbirine eşya atıyor. Bana niye atmıyorsunuz? Bana da atın. Neyse. Sprinti bırakıyor kendiliğinden. Heh, başladı sprinte be. Yes be. Bu be. İşte paf. Paf bu be. Adam yok lan, buraya adam girmiyor. <laughs> Adam girmiyor. Şu karlı yere gideyim. Aha, girdi adam. Aha, bir tane daha. Oo, gizli geçit. Adam biliyor işi. La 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 la. Sen demek adam öldürsün ha. Uy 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 uy, ne biçim eşya çıkmış. Uy, büyülü. Uy, büyü lan, kılıcı attık. Uhu, büyü. <laughs> Kazmalık devam. Bu videonun da adı büyük ihtimalle PvP kazması olur. <laughs> Kazmalıklar beni bırakmıyor. Yakan ok. Yakmıyormuş lan. Aha. Orada kapışma olacak. Hadi canını azalsın Iron'lının. Ben de canını okuyayım onun. Nerede lan bu? Arkadan dolaştı. İçinden geçtim adamın. Yemin ediyorum valla. Anlattığım gibi demin video çekmeye çalışıyordum. Sonra Kit Special alayım dedim. Aldım. Daha sonra bak buradan böyle aşağı düştüm. Öldüm. Tuşlar çalışmadığı için. Öldükten sonra işte kötü oldu. Kit Special alamıyorum şimdi 40 dakika, 45 dakika. O adam tek attı resmen. Diamondlı adam.
La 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 la. Armor'u ne biçim giyiyorsunuz ya? Biraz hızlı giyin şu. Lan sprinti bırakıyor yine. Biraz oha kafalık. Aha lan kafalık kafalık. Kaç. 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 Kaçabilirsin. Kaçabilirsin koçum. Kaçamadın koçum. Kaçamadın. Tuşlarda yine problem var. O tuşlardaki problemi de halletmeye çalışacağım. Zaten serverda da lag var. Ünlü serverlar kendini yenileyemedi. Bu serverlarda takılmak zorunda kalıyoruz biz de. Sprint atamıyorum, zıplayamıyorum zaten. Kazmayım ben. Kazma craft takılıyor. Hadi lan. Allah Allah. Kurtuldum. Aha ben bu adamla oynamıştım lan daha önce. Vay benim kankim gelmiş. Ay kimler gelmiş. Beleşçi yerden eşya topluyor. Ben seni öldürmez miyim yo? Ben sana hala havaya bakıyor ya. Gözü havada kaldı. Beleşçi. Beleşçi. Beleşçi herif. Allah abi abi abi. Abi yapma abi. Abi kaç. Abi kaç. Sprint atmıyor bu. Ne biçim tuş ya? Sprint atmıyor. Ana bu adam daha önce vardı sanki ya. Her gördüğüme daha önce vardı diyorum ben de. Oğlum senin ben alıp veremediğin. Abi oynamayacağım ya. Oynayamıyorum ya. Sprint atmıyor. Git lan git. Sprint atmıyor ya. Neyse video gelsin yeter. Sprinti de ayarlayayım. Abi yanımda şahidim de var yani, onunla konuşturacağım birazdan. Sprint atmıyor. Bak işte konuşsun.
Evet arkadaşlar, sprint atmıyor. Sprinti düzeltmek için bir yol göstereyim. 2 saniye belki olabilir.
Buradan sprinti ne yapayım? Hangi tuş yapayım?
Bilmem. Tıkla. Tıkla bir en başta. Sprint R olsun ya.
Şey iyi ya.
Tıkla şunu. Ya yanlışlıkla buton 1 oldu. Ha.
Heh oldu.
R'ye bastım mı sprint atacağım.
Heh inşallah. Bakalım. Aha atıyorum, sprint atıyorum ya eskisi gibi ya. Aa, sprint atıyorum paf. Oh be helal lan. Ama R çok uyuz bir tuş.
Alışkanlık olmuş, aynı tuşa basıyorum hep. Hadi portalı bozuyorum ya. Nerede? Oğlum sen arkadan arkadan niye vuruyorsun bana ya? Tüm deliler beni buluyor yemin ediyorum. Git gelmiyor ya, ne biçim bu? 10 saniyeymiş. Geçen ha 5 saniye. Lan. Ha. Sprint niyetine hep W'ye basıyorum. Kapı. Abi. Adam öldüremiyorum kaç dakikadan beri. Sprint de bayağı hızlıymış lan. Ne zamandan beri sprint atmıyoruz. Ağzımızın tadıyla sprint atalım bir. R tuşu da çok kötü geldi bana. El yamuluyor böyle öldükten sonra. Ayarı Q yapayım bari de aynı şey olacak yine. Hadi. Aa. <laughs> Bok ettim. İyice bok ettim. Ben ayardan falan. Düzeldi mi lan? Düzelse şaşardım zaten. Bu da bir yenilik, onu göstermiş oldum. Şimdi düzeldi mi? Yine düzelmedi. Bu ne yahu? Demin düzelmişti sanki. Ah düzeldi, geçtim ya, geçtim, düzeldi. Televizyon. Heh oldu. Heh, oldu güzel. Heh, şimdi ayarlayalım. <laughs> Ben ayar kazması. Şimdi Q yapalım. Bak Q. Bu da Q olsun ya. Ne oluyor ki yani? B olsun bu da. Eşya atmak. Heh, şimdi gelin lan siz. Adam mısınız lan siz? Bunları videoya ekliyorum. Bak video 15 dakika olacaktı, 20 dakika yapacağım. Bunları videoya ekliyorum. Şimdi R'ye basıyorum, alışkanlık. Attık kılıcı. Aa, gelin bakalım siz. Fiu, fiu, fiu. Aa, ben öldürecektim onu. Neyse ben öldürmüş sayarım. Bana ne ya.
Hey hey. Çıkama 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 çıkama. Lan öldüremiyorum. Ah, hey hey hey. Gana gana işte. Gana gana işte resmen. Aha. Demek oraya çıkmaya çalışıyorsun ha. Gel bakalım, öldürün lan beni, gelin lan. Lan adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Adam mısın? Sen, oha, iki kere öldüm. Bunu saymam ben. Oyun takılıyor, respana basıyorum. Düzelmiyor. Lan. Heh. Çok lag var, özür diliyorum yani. Lagsız server mı var ya? Şu yenilikler çok güzel oldu da biz kullanmasını bilmiyoruz ayarları. Aha, ikiniz birden gideceksiniz şimdi. Biriniz de gitse olur, ben de gitsem olur. Seni götüreceğim ben. Team çıktılar. Ya, Skype'den görüşüyorlar. Gel. Aha. Ehe, öldürecek beni. Aha. Alıyorum. Alamadım. İkisi sıkardı zaten. Şu kitin süresi bitmiş mi? Ona bakayım ben. Çekil lan. Çekil. Hep yanlış yazacağım zaten bunu. Ne yanlış yazacağım bak. Oğlum bir çekilin ya. Heh. Oha, daha 13 dakikası var. Videodayken de yavaş yazıyorum ya. Video 11 dakika olmuş arkadaşlar. 9 dakikamız kaldı. Ondan sonra bitireceğiz. Güzel olmuyor video ya. Güzel değil. Ben şu bir köye alışayım. Ondan sonra daha iyi olacak. Söz veriyorum. Ölmüyor adam ya. Ne biçim bir şey bu ya. Bir canı kaldı, ben öldüm ya. Lan. Keserim lan hepinizi. Gelin lan. Gelin lan, elle kapışıyorum lan ben. Siz benim elimi duymadınız mı lan? Gelin lan siz. Adam mısınız lan siz? Gelin lan. Uy, ay, ha, yere attı adam. Aa, adamı yere attım. O da bir başarı. Helal olsun lan diğer adama. Helal lan.
Diamond setli adamlar burada artistik yapıyor. Savaşmıyorlar. O adam kit fight almadan, kit almadan savaşıyor. Hepsini öldürüyor. Hepsini. Hepsini öldürüyor. Bu adam helal olsun lan ona. Öldürmedim onu. Öldürme abi, abi vurma abi. Aha. Hi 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 hi. Hi hi. Yana kaydı, öldü. Acı ölüm. Gelin bakalım. Gelin. Oy. Kapışma mı vardı? Ben niye çağırmadınız? Ben yok muyum kapışmada? Ya suya atlarsın ha. Uy. Oha, aha, aha. Bana niye eşya vermedi? Kaç. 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 İhi. Abi, abi, abi vurma. Abi vurma abi. Aha vurmadı abi bana. Helal lan abi. Şimdi arkadan gösteririm ben sana. Şimdi arkadan AFK, AFK, AFK ölüyor, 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 ölüyor. Adam da ölüyordu, ben de öldüm. Ne bu timlerin sonu, ne olacak bu timlerin sonu ya? Video 13 dakika olmuş, 14 dakikaya girdik. <sighs> Heh, geldi. Bu ilk videodan daha da kazma oldu ya. Ayarlar benim peşimi bırakmıyor. Hala W'ye basıyorum sprint atmak için. Biraz alıştım sanki. Adam direkt gitti. Sen niye orada kapışıyorsun? Ha, öldüremiyorum, vuramıyorum adamla, eksik vuruyorum. Vurma abi, abi vur. Aha, aha, gidin git. Aha, bu adam geçen videoda da vardı. Ünlü oldu yemin ediyorum. Kendi çapımda adama hayranlık duyuyorum. Şimdi buna da hayranlık duyuyorum. Adam eliyle kapışıyor ya. Adam eliyle kapışıyor. Öldü mü lan o? Ölmedi. Nereden çıktı lan o? He. Ben de buraya nereden çıkılıyor dedi merak ettim. Buldum nihayet çıkışını. Adam sağ olsun. Hayranım o adama ya. Heh. Helal. Lan sen de kimsin? Lan. Aha öldürdüm. Öldürdüm. Kazmalık bitti. Kazmalı atladık. Aa, o benim kankamı öldürmüştü. O benim kankamı öldürmüştü. Gösteririm ha. Ünal'a bulaşan gencin hazin sonu. Bu. <laughs> Ve Ünal geri döner. Çok güzel geri döndü. <laughs> O dönüş. O dönüş, o dönüş. Patladı gitti.
Hep aynı yere gidiyorum ben ya. Başka yerlere gideyim biraz. İnşallah başka yerdir de. Ha. Oy abi vurma abi. Burada çok iyi anılarım yoksa yani. Şuraya hep çıkmak istemişimdir. Lan, çıkabilirsin. Çıkamadım. Çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Video çekerken de dakika geçmiyor ya. Okulda dakika geçmiyor. Hafta sonu dakika geçiyor. Video çekerken dakika geçmiyor. Ne biçim bu iş? Kaç dakikadan beri oynuyorum hala 20 dakikayı dolduramadım. Ama kim vuruyor lan bana? Adam mısınız lan siz? AFK. AFK. Oy ben aldım ama onu. Ben aldım oğlum. Artistik mi yapıyorsun sen? Oy. Ben aldım oğlum. Adam mısın lan sen? Okla aldım lan ben onu. Kendi emeğimle aldım lan. Alo. Anam, anam. Dak diye gel. Ana. Salaklığa gel. Adam kaçıyor. <laughs> Benden korkuyor. Lan. Kazma, kazma craft. Heh, öldü. Gösterdim. Şuradan bir gidelim ya. Çok değişik yerler var burada. Wow, İnşallah tuzak değildir de. Ne lan bu? Tuzak mı lan bu? Tuzak mı kurdunuz lan bana? Neyse. Oo, adam çıkmış. Ana. Öldüm. Neyse. 3 dakikamız kaldı. Hatta daha az da olabilir. Yanımda arkadaşım var. Konuşmuyorum resmen onunla. Video çekerken. 20 dakikadan beri bir şey konuşmuyorum lan. Kendi kendime mikrofonla şizofrenler gibi konuşup duruyorum. Ne biçim bir videodur lan. Oy, çok güzel şeyler çıktı. Çok güzel şeyler çıktı. Allah, adamda çok güzel şeyler var. İntihar etme ya, intihar. Aşağı indi de o kesin. Uhuy, Golden Apple ye ye kardeşim. Biz Golden Apple yiyerek büyümüşüz. Uy uy uy. Golden Apple getirmiş bana ya. Sağ olsun, hem de enchantlı Golden Apple. Vay vay, sen bana mı dalayacaktın lan? Sen bana mı vuruyorsun? Lan kaçma kaçma kaçma. Çarparma. Kaçma kaçma, intihar etme. Helal. Kombolara devam. Uy, potion da varmış.
Bir videoda daha beraberdik. Videonun süresini uzatmaya. Heh, düzeldi pardon. <laughs> Video fail olunca hemen de bırakıyorsun. Gelin lan. Adam mısınız lan siz? Potion'um var lan benim. 19 dakika olmuş diyor da arkadaş. Neyse. Olsun yani 19 dakika. Fazla olsun eksik olmasın. Ne oldu lan bu? Yukarı mı çıktın lan sen? Allah Allah. Kayboluyor adamlar kafalarına göre. Aha geldin demek ha. Demek geldin ha. Demek geldiniz ha. Adam bana ok fışkırdı. Aha ağaç evin geri kalanını da buldum. Lan büyü attım. Lan laktan büyü gitti. Gitsin neyse, zaten video bitiyor. Kanka ne haber? Kanka yapma, sen adminsin, kralsın sen. Seni ben seviyorum ya. Neyse bir videoda daha beraberdik. Bu daha da kazma bir video oldu. Kazmalıklar benim sonum bırakmıyor. Geçen seferki gibi bir bitiriş bu yapalım. Sonra da görüşmek üzere. Bay bay.